Bismillahirrahmanirrahim. Metrik harflerimizin hurufat kısmı tamamlandıktan sonra artık metin yazma kısmına geçtiğimiz ilk bölüm Temmetil Huruf bölümü. Satır düzeniyle ilgili birkaç hatırlatma yapmıştım. Satırda harflerin birbirleriyle olan uzaklık ve yakınlıkları, satırdaki duruşları, satır çizgisindeki duruşları çok önemli diye. Harfler kendi içinde güzel görünmekle birlikte <clears throat> biraz dağınık bir görüntü var. Ya mesela şu aralık çok açık, bu aralık açık. Ee, bu işte yavaş yavaş olacak şeyler tabii ki bir anda olmayacaktır ama öncelikle bir kere daha bunu hatırlatmış olayım. Satır düzeni ve satırda dikkat edilecek şeyler en başta bu. Yani bu çok dağınık, harfler birbirlerine küsmüş gibi de durmayacak. Çok girift de olmayacak. Çok birbirinin içine girmiş de olmayacak. Ortalama bir buçuk nokta harfler arasındaki mesafede bulunması gereken ölçüdür. Bu genel hatırlatmayı yaptıktan sonra şöyle birer birer harflerimizi değerlendirelim. Ee, şu geçişler iyi. Mim ve T, T'ler güzel olmuş ama T ile ilgili şöyle bir ayrıntı var. Şöyle kalından inceye doğru bir geçiş olsun. Kalın görünüyor. Bir akışı göstermesi açısından o kalından inceye doğru geçişin olması önemli. Sonra böyle diğer T'yi de buraya ekliyoruz. Buradaki elif çok güzel. Lam, H ve Ra birleşimi, bunlar da çok güzel. Ee, bu da iyi. Dediğim gibi buralardaki birazcık sadece dağınık duruş sorun harfler arasında. Harfler kendi içinde güzel görünüyor. Evet, bir avni yazarken orada şöyle bir ayrıntımız var. Şu küçük tırnak yaparak B harfini yaptık. Sonra bakın şöyle aşağıya doğru düz, sadece eğimli ama düz bir iniş var. Sonra burada birazcık yukarıya çıkıp ayın harfi. Yani şöyle bir görüntünün burada olması lazım. Şuraları şöyle bir aşağıdan yukarıya doğru bir hareketle yapılmış. Bunlar şu geçiş hatalı. İkisinde de aynı hata var.
Evet, bunlar biraz büyük. İçine bir nokta anca sığması lazım. Daha küçük olmalı. Şuradaki daha ölçüye yakın. Lafzatullah'ın gözlerinin içi çok geniş. Büyükçe olmuş. Bunların bir de birbirlerine paralellikleri çok önemli. Yukarıdakinde birazcık daha sorun var. Aşağıdaki daha iyi. Çok elif kadar uzatmayın. Lafzatullah'ın elif lamları çok elif kadar uzun değil. Üç nokta gelmez. Daha biraz daha birbirine yakın olsun. Evet, burada <clears throat> Melik. Bunları yazarken de işte bu paralellikler özellikle üç tane böyle harf gelmiş yan yana. Bunların birbirlerine paralel olması çok önemli. Evet. Buradaki lam, buradaki lam ve bu kef. Bunların üçü de birbirlerine aynı paralelde olması lazım. Şu elif son kısmı böyle kıvrılmasın, düz diğer harfler gibi. Şuradaki çok güzeldi mesela. Temmet. Baştaki güzel. Bu da birazcık ince olmuş. Evet, Aziz'de de benzer bir şey var ayın harfi için ama evet, böyle geldik. Birazcık eğimli ama düz aşağıya doğru iniş var. Sonra yukarıya ayın harfi için dönüyoruz. Ayın harfini böyle yapıyoruz. Sonra aynı hizadan bakın devamında. Şurada yukarıda kalmış biraz ayından sonraki kısım. Z harfine geçiyoruz. Evet. Aziz, Y ve Z birleşimi. Bunların ikisi eşit. Yani şu Y ile bu Z'nin aynı uzunlukta olması lazım. İkişer nokta. Y kısmı çok kısa kalmış. Z'yi de biraz fazla uzun yapmışız. Şöyle bir görüntüsü olsun bunların. Şöyle ikisi ortadan bölündüğünde eşit olmalı. Melikil Aziz, Aziz-i Rauf. Şuradaki birleşim daha güzel. Vav ve F harfleri güzel. Yukarıdaki daha güzel. Evet, elinize sağlık. Ee, devam edelim. Bunlar dediğim gibi tecrübelerle elde edilecek şeyler. Ee, bundan sonraki dersimiz İstiklal Marşı'nın ilk kıtası. Bana hatırlatırsanız, unutmazsam ben size bir örnek göndereyim. O örneğe bakarak İstiklal Marşı'nı kıta kıta yazmaya çalışalım. Ee, dediğim gibi satır ve metin yazımında dikkat edilecek en önemli konu da bu satırdaki Birbirlerine uzaklık ve yakınlıklarıdır. Kendi bakacağınız örnekte, size göndereceğim örnektekini esas alarak buna uygun bir şekilde yazmaya çalışabilirsiniz. Allah'a emanet olun.